Videoyu almayı unutmuşuz ya. Ulan arkadaş takımı temizledik, video açmayı unutmuşuz. Neyse. Bu arkadaşa doğru gidelim istersen.
Tamam. Abdullah Hoca nereye gitti?
Oo.
Enemies ahead!
3 tane yedi çatıda.
Enemies ahead!
Abi düş. Düş düş. Abi 3 tane çatıda.
Enemies ahead!
Hani yok, gözükmüyor.
Yere yattı. Yere yattı. Direkt yere. Direkt 3 tane çatıda düşmedi. Kası gitti, patladı ama.
Bir kişi mi var orada? Kaç kişi var?
2.
Başka bir. Oo, buradan geldiler. Eyvah eyvah. Yapma yapma. Sol tarafımız geldi. 110, 100, 100 tarafı, 105 tarafı.
Bir dakika.
Tam cam basıyordum ya.
Ben sana
Ben bitiyorum, ben bitiyorum. Bana koşabilecek misin?
Çok zor ya. Deniyorum ama. Aa.
Duvarın arkasını. Tamam. Dikkat et. Sol arkam var ya, beni düşürdü bak. Oradan gelirler sana.
Abi kask yoktu ya. Vallahi abi dönemedim ya. Vallahi
Yok, sıkıntı yok kardeşim.
tam sana doğru çıkarken onlar bunu rushladı. Bu evdekini rushladılar.
Ya işte yukarıdakiler sıktı. Bana da.
Bakalım burada biri kaldı mı başka?
Ha, o tarafa dikkat et bak. O tarafa dikkat et. Gidebiliyorsan alana git. Burada biri var. Yanında biri var sanki. Ses aldım. Bana mı öyle geldi evde?
Abi duymadım.
Sanki orada bir ayak sesi aldım mı? Neyse, sıkıntı yok.
Ya bunlar zaten ya kaçarken ya da pusarken rush şey yapıyorlar. Öldürüyorlar. Başka bunların yeteneği yok amına kodumun.
Aynen bak, cam basıyordum orada. Yukarıdan sıktı.
Bak şimdi burada bir yerde pusuyordur, tamam mı?
Evet.
Şimdi çıkar sıkar.
Açıkta
Açıkta, arkan dönük. Yatmıştır yere oyun sonuna kadar böyle Arizona kertenkelesi gibi. Gördüm seni. Bak, bak yatıyor bak bir tanesi.
yatıyor bak.
Bak mesela kaç hitiydi gördün değil mi?
Evet. En az iki tane yedi.
3 taneydi abi. 3 kafa yedi.
Orada durmaz o, gider.
Abi o gelecek ama nereden gelecek bilmiyorum. Tek sıkıntım ne biliyor musun?
Sağdan açıyor ya. Sol tarafına dikkat et.
Şu açıya, ha, şu açıya görüşüm yok.
İki numara orada.
2 numara önünde önünde lan.
Öldü.
Ha gördüm.
O değildi herhalde o. İki numarayı düşürdü orada bak.
Suriyeli, Suriyeli. Toprakta ellermiş abi. <laughs> Gurbette ellermiş.
Gurbette yaparlar diyor.
Aynen. Sen çıkacaksın ama bir.
Kimse kalmadı be. İki kişi var ha.
Şurada drop var. İstiyorsan git kask yelek falan.
Abi bunun birini canını yakmam lazım abi.
Bence git. Alan orada bekle yani. O tepede bekle.
Şey de yok bende. Kafa 2.
Tamam işte kask yelek al oradan diyorum. Bence arkanda adamlar o
Adamlar arkamda ya. Hı, aynen.
Aynen bizim iki numarayı gitme.
Yok mu bir AUK'umuz?
Mehmet hocam sen ne zaman öldün?
Sürücü falan var mı? Ya fight'taydık. Arkamdan sıktılar ya.
Abi alan öyle güzel verdi ki. Tek sıkıntı ne biliyor musun? Köprüden gelirlerse beni bunlar...
Oradan
Ha gördüm.
aynen oradan gelirlerse çok güzel. Kaldı bir kişi. Yat sen de biraz nasıl yatılıyor bir bakayım ben.
Şurada bir yerde abi o.
Geceden eğer ses aldıysan git.
Yok almadım. Ya bir görsem bak bir görsem.
Sana
Yani bir ince görsem, nerede olduğunu görsem bana yetecek biliyor musun?
sana bir daha sana vermez karşıya gidiyor.
Yok abi.
Yani
Şuradaysa arkalamaya çalışacağım abi.
aynen. Orada belki yatıyor olabilir oralarda.
Yatıyor abi ya.
Aynen aynen yatıyor.
Ne?
Bu kasanın içinde olma ihtimali yok değil mi?
Yok oraya giremez ya.
Sen git kasanın içine.
Reis bir bomba yedik mi ölürüz ha.
Giremez oraya.
Allah Allah. Amma yattı dedim ya sana abi. Hani oyun başında bir yatmıştır yere. Bir daha kalkmamıştır.
Belki bir tane kili yok. Belki bir tane kili vardır. O da bot.
Abi öleyim ya, çok merak ettim kili var mı? <laughs> Cidden bak ya.
<laughs>
Öleyim acaba kili var mı? Çok merak ediyorum. Ama alanı önüme verirse ölürüm abi. Büyük ihtimal.
Aynen. Sıkıntı biraz.
Alanı önüme verirse ölürüm.
Şimdi kapanacak, ondan sonra görürüz. Aa bak orada orada.
Ha gördüm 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 gördüm.
Kayanın kayanın.
Gördüm abi, gördüm gördüm abi. Gördüm abi.
Bak bak bak. Bomban yok mu?
Yok abi. Çık bakalım sen orada. Hadi çık bakalım oradan.
Şeye çıksan bak, duvara çıksan öldürsün onu.
Dur abi bak ne yapacağım bak, izle bak şimdi bir dakika aynen.
<laughs>
<laughs> Bu ceviz bu abi bu. Bunun içi boş ama.
Yatmış oraya. Ne zaman çıktın oraya?
<laughs>
Ne zaman geldin değil mi?
Sürüne sürüne geldi abi o. <laughs> Büyük ihtimal anca geldi o.
Belki de. Belki de.